Ay Tozu ve Dilek Fısıltıları. Bir zamanlar yıldızların ışıldadığı, ayın gökyüzünü gümüş bir tepsi gibi aydınlattığı bir kasabada Lina adında meraklı bir kız yaşardı. Lina her gece penceresinin önüne oturur, gökyüzünü izler ve hayaller kurardı. Kasabada eski bir efsane vardı. Dilek tepesinde tutulan dilekler yıldızlara ulaşır ve gerçekleşir. Lina her zaman bu efsanenin gerçek olup olmadığını merak ederdi. Bir gece bu sırrı çözmek için Dilek Tepesi'ne gitmeye karar verdi. Lina tepeye ulaştığında ay ışığının altında parlayan küçük bir şişe fark etti. Şişe gümüş işlemelerle süslenmişti ve kapağı yıldız şeklindeydi. İçinde gökyüzü gibi parlayan ay tozları vardı. Tam eline aldığı anda şişenin içinden ince bir fısıltı duyuldu. Bir dilek tut ama dikkatli ol. Lina heyecanla gözlerini kapattı ve "Keşke her istediğim anında gerçekleşse," dedi. O anda etrafında altın renkli bir ışık dalgası yayıldı. Havada ay tozları dans etmeye başladı ve Lina'nın dileği gerçek oldu. Lina eve döner dönmez yeni gücünü denemeye karar verdi. "Keşke odam ışıl ışıl parlayan yıldızlarla dolsa," dedi ve bir anda odası sihirli ışıklarla doldu. "Keşke sabaha kadar dondurma yiyebilsem," dedi ve yatağının yanında kocaman bir dondurma dağı belirdi. Sabah olduğunda kasabada dolaşırken de dilekler tutmaya devam etti. "Keşke bu sokaklar rengarenk çiçeklerle dolsa," dedi ve kasaba bir bahçeye dönüştü.
"Keşke herkes bana hediyeler getirse," dedi ve insanlar ellerinde oyuncaklarla ona doğru yürümeye başladı. Lina başta çok eğleniyordu ama sonra bir şey fark etti. Kasaba eğlenceli görünüyordu ama bir gariplik vardı. Gökyüzü değişmeye başlamıştı. Ayın parlaklığı azalmıştı. Yıldızlar birer birer sönüyordu. Lina tekrar Dilek Tepesi'ne çıktı ve yukarı baktı. Yıldızlar neredeyse tamamen yok olmuştu. Ayın yüzü solgun görünüyordu. Tam o anda şişe bir kez daha fısıldadı. Gerçek dilek sadece kalpten gelen ve başkalarını da mutlu eden dilektir. Lina neyi yanlış yaptığını anlamaya başlamıştı. Her dileği ay ışığını biraz daha azaltıyordu. Eğer böyle devam ederse gökyüzü tamamen kararacaktı. Lina bu sefer gerçekten önemli bir şey dilemek istedi. Kasabadaki hasta çocuklar evini hatırladı. Oradaki çocuklar uzun zamandır dışarı çıkamıyor, yıldızları izleyemiyordu. Lina elindeki şişeyi sıkıca tutarak içten bir dilekte bulundu. Keşke tüm çocuklar sağlıklı olup yıldızları görebilse. Tam o anda gökyüzünden gümüş ışıklar yağmaya başladı. Ay tekrar parladı, yıldızlar yeniden ışıldadı. Ertesi sabah hasta çocukların hepsi iyileşmişti. Lina dileklerin gerçek gücünü anlamıştı. Ama hala bir sorun vardı. Lina fark etti ki her dilek ayın ışığından bir parça alıyordu. Eğer dileklerini dikkatle kullanmazsa ayın ışığı sonsuza kadar kaybolacaktı. Bunu öğrenen Lina artık dileklerini sadece gerçekten ihtiyacı olanlar için kullanmaya karar verdi. Kasaba halkına yardım etti, zor durumda olan insanları mutlu etti. Fakat bir gece ayın ışığı hala tam olarak eski haline dönmemişti. Lina bir çözüm bulmalıydı.
Lina son kez Dilek Tepesi'ne çıktı. Gözlerini kapattı ve en içten dileğini söyledi. Keşke dilekler sadece gerçekten ihtiyacı olanlara ulaşsa ve herkes onları hak ettiği zaman alabilse. Bu dilekle birlikte büyülü şişe yavaşça havalandı ve ayın ışığının içine karıştı. Artık dilekler yalnızca iyi kalpli ve ihtiyacı olan insanlara ulaşacaktı. Lina artık her şeyi anlıyordu. Gerçek mutluluk hazır gelen şeylerde değil, emek vererek elde edilen güzelliklerdeydi. O günden sonra Lina her gece gökyüzüne bakıp yıldızların fısıldamasını dinledi. Artık kasabada herkes dileklerin sadece iyilik için kullanıldığında gerçekten değerli olduğunu biliyordu. Ve Lina'nın kalbinde her zaman bir parça ay ışığı vardı. Çünkü o gerçek dileğin başkalarının da mutluluğunu düşünmek olduğunu öğrenmişti. O andan sonra yıldızlar fısıldamaya, ay tozu mucizeler yaratmaya devam etti. Masal diyarında bir yolculuğa daha çıktık. Yeni maceralarda buluşmak için abone olmayı unutma.